Rezil olma korkun var mıdır?
Vardır tabii. Olmaz olur mu ya?
Bak en büyük korku Levent Yüksel'de. Vallahi rezil olmaktan o kadar korku, biraz da onun için dışarı çıkmıyor.
Çok fena oldu.
Evden dışarı onun için çıkmıyorsun değil mi?
Muhabbet nereye gidiyor?
Ha?
Niye evden çıkmıyorum ki? Ya, çıkıyorum yani.
<laughs> Ama o rezil olma korkusu var yani sende.
E tabii.
Oldu mu hiç, başına geldi mi herhangi bir yerde böyle bir şey olmadık bir şey?
Yok olmadı Allah'a çok şükür ama her an başıma gelebilir <laughs> diye korkuyla.
Sahnede mahnede. O korkuyla. O sende hiç var mı? Oldun mu?
Hakikaten.
Olmuştur.
Nasıl olmuştu?
Ben de şöyle bir şey olmuştu. Ben rezillik deyince aklıma ilk o gelir. Bir gün annemle böyle çarşıda yürüyoruz. Böyle 14-15 yaşındayım. Böyle kavga ediyoruz. O sıralarda inanılmaz kavga ediyoruz annemle. Hiç anlaşamıyorduk. Yolda yürüyorum ben işte ya sen de öyle yaparsın hep, sen böylesin, sen şöylesin bilmem ne falan derken annem böyle çantayı kafama bir indirdi çarşıda. Ben şoka girdim böyle. Neye uğradığımı şaşırdım. Hiçbir şey demeden eve geri döndüm falan. En büyük rezilliğim oydu yani.
Bir şey yok, yine annenle kendi aranda ya.
Annen de izliyor bunu yalnız.
Evet.
Başkasına karşı olmamış. Bak ben hep anlatıyorum ama bir kere daha anlatacağım. Ondan sonra sizinkileri okuyacağım. Ödül törenlerine gidiliyor ya. Abi gittim ödül törenlerinden bir tanesine. O dönemde de işte yani böyle alanlar az çok belli oluyor işte. Gerek hep aynı simalar geliyor. Bir üniversitede kız dedi ki işte dedi, o çıkıyor şimdi onu çağırıyoruz falan dedi. O bir yakışıklı dedi. Bütün millet şey yaptı. İşte dedi, o yedi boylu poslu dedi. Bütün millet alkışlıyor. O yedi aynı zamanda bilgili ve kültürlü dedi. Entelektüel falan, Allah Allah falan. Ben de böyle inceden şey yapıyorum işte böyle bilmem ne. O dedi işte genç kızları da sevgilisi hala dedi. Olabilir yaş dedim, tamam olabilir hala falan. O dedi, o geliyor dedi. Ben kalktım Uğur Dündar dedi, oturdum böyle. <laughs> Felaket, felaket.
Hemen ayakta alkışlamaya devam etseydin.
Felaket.
Çok fena.
Keşke onu yapsaydım ya, o güzelmiş ya. Ayağa kalkıp Uğur Dündar deyince bravo. <laughs> Bravo. Allah'ım ya abi rezil olmam Allah'ım. O gün çok kötüydü ya. Hayatınızda en rezil olduğunuz anlar diye seyircilerimize sorduk. Çok güzel cevaplar gelmiş. Ev terliğimle okula gittiğim ve bunu fark ettiğim an demiş. Ev terliğimle okula gittiğin an. Arkadaş yolda da fark... Akbil'i basıp otobüse bindim. Şoför basmadın deyince 2 liranın lafını yapmam deyip bir daha bastım. Akbil boştu diyor. <laughs>
Korkunçmuş hakikaten.
Sessizliğin sesi.
<laughs> Sessiz değil ses.
O son akbili bak.
Erkek arkadaşım otobüsün içinde hangi permatiği kullanıyorsun dediğinde bozuldum diyor. Evet. Okul tuvaletinde sigara içerken dışarıdan seslenen kişiyi öğrenci sanıp gel bir fırt da sen çak. <laughs>
Mahmut Hoca.
<laughs> Çok iyi.
Çok utanmıştım, pişman değilim diye yazmış ama altına yani. Misafirliğe yırtık çorapla gittiğimde ayağımı terliğe sokmaya çalıştığım an. O terliğe sokma hikayesini bulamazsın ya onu böyle. Misafirlikte ezilmiş terlik verirler böyle. Ayağını onun için... Geldim ben, geldim, geldim, geldim. Geliyor, geliyor. <laughs> Otobüste arabesk şarkı dinlerken kulaklığın telefondan çıktığı an diyor. <laughs> Çok güzel. Hocama anne demiştim diyor. <laughs> Ya geçen haftalarda mı birisi söyledi onu ya? En korktuğunuz an diye. Okula asmıştım diyor. Polisi görünce dışarıda kitapları yere atmış böyle. <laughs> Polis anlayacak zaten. Yolda giderken arkadan babama benzettiğim adama sarıldım diyor. Yeni tanıştığım bir arkadaşım ismimi sordu ve ben hatırlayamadım demiş. <laughs> İsmini. En son unutacağın şey yani. Sevgilimin babasına kanka dediğim an çok utanmış. Annemin sünnet fotoğraflarımı komşulara gösterdiği an çok utandım diyor. Markette kafama büyük boy bebek bezi düştü, o zaman utandım diyor. Bizim hayatımızın her anı rezil, saysak sabahlarız abi demiş. Google'a nasıl popüler olunur diye search ettim, görüldü diyor. Kız diye asıldığım kişinin ha ooo bu rezillik değil, bu artık
Başka bir
<laughs> bu artık sen göremiyorsun, bir şey göremiyorsun. Sana artık şey inmiş yani. Kışın buzlu bir rampada kavşağın ortasında kaldım. Yaşlı bir teyze bastonuyla beni yoldan çekip kurtardı. <laughs> Allah'ım. Birinci sınıfta tahtada altıma yapmıştım. Artık arkadaş yani olur öyle şey. Abi artık nasıl rezil olduysam hatırlamıyorum demiş bir arkadaş. Abi bakiyeniz yetersizden daha rezil bir an olur mu? Bakiyeniz yetersiz üniversite için en sıkıntılı an.
Herkes için.
Bankamatiğe gidersin, arkada birileri bekliyor.
Yaşadık tabii o günü.
O bir de senin arkandaki böyle kafayı sokup bakar. Sana gelmiş mi para gelmemiş mi diye. Üstündeki paltoyla şöyle bir inceden bir <laughs> kapatırsın. Hoşlandığım kızı takip ederken dönüp bana sen beni mi takip ediyorsun sapık dediği an. Evet, üzülmüş, rezil olmuş arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.